Bugün size zamanda şöyle bir geriye götürelim diyoruz. 16. yüzyıl Akdeniz'i, papalığın merkezi Roma ve elimizde uzun süre kayıp sanılmış ama sonra mucizevi bir şekilde Edirne'de bir kütüphanede ortaya çıkmış çok özel bir metin var. Hindî Mahmûd'un Sergüzeştnamesi. Yani düşünebiliyor musunuz? Osmanlı'nın önemli bir görevlisi, tarihin en büyük, en çalkantılı deniz savaşlarından birinde esir düşüyor ve bütün bu yaşadıklarını, gördüklerini, hissettiklerini şiirle anlatıyor.
Evet, şiirle anlatıyor olması onu daha da özel kılıyor aslında.
Kesinlikle. Bu metin hem tarihi bir belge niteliğinde hem de çok kişisel bir hikaye. Biz de burada sizin için bu eşsiz kaynaktan en vurucu detayları, Hindî Mahmûd'un bu inanılmaz serüvenini ve o döneme sunduğu o farklı bakış açısını damıtmaya çalışacağız. Nedir bu metni bu kadar değerli yapan şey?
Gerçekten de hani eşine az rastlanır bir metin bu. Osmanlı edebiyatında özellikle 16. yüzyıl gibi erken bir dönemde bir kişinin kendi başından geçenleri, hele ki esaret gibi travmatik bir tecrübeyi doğrudan anlattığı eserler, yani otobiyografiler pek yok. Hele bunu manzum yani şiir formunda yapması bu onu iyice benzersiz kılıyor. Hindî Mahmûd bize sadece İnebahtı Savaşı gibi tarihi bir olaya birinci elden bir tanıklık sunmuyor. Aynı zamanda bir Osmanlı aydınının Batı dünyasıyla, özellikle Roma'yla karşılaşmasını, onun gözlemlerini, iç dünyasını anlama fırsatı veriyor. Bu, bildiğimiz kadarıyla Osmanlı'da yazılmış ilk manzum esaretname örneği. Gerçekten çok önemli.
O zaman hemen başlayalım. Kimdi bu Hindî Mahmûd? Yani saray koridorlarından İtalya'daki o zindanlara uzanan hayat hikayesinin kahramanı hakkında neler biliyoruz?
Hindî Mahmûd, kaynaklardan anladığımız kadarıyla 1513 civarı doğmuş ve 1579'dan sonra vefat etmiş bir devlet görevlisi. Ama öyle sıradan biri değil. Şehzade Selim'in, yani biliyorsunuz sonradan Padişah II. Selim olacak kişinin hizmetinde bulunmuş. Divan katipliği yapmış ki bu hani İmparatorluk Konseyi'nde önemli bir pozisyon, yazmanlık görevi. Sonra müteferrikalık yapmış, yani padişah veya şehzadenin mahiyetinde çeşitli görevler üstlenen seçkin bir görevli sınıfından ve defterdarlık, yani mali işlerden sorumlu yöneticilik gibi görevlerde bulunmuş. Hatta kendi yazdığı başka bir eser var, Kısas-ı Enbiya. Oradan anlıyoruz ki İran'a elçi olarak gitmiş. Muhtemelen Gürcistan, Semerkant, Buhara gibi yerleri de görmüş. Yani bayağı dünyayı görmüş, tecrübeli, eğitimli bir bürokrat aslında.
Bu arka plan tabii onun gözlemlerini daha da değerli kılıyor. Çünkü olaylara hem içeriden bakabilen hem de belli bir entelektüel birikime sahip birinin tanıklığı söz konusu. Bu çok önemli.
Kesinlikle öyle. Biz genellikle şeyi daha çok biliriz. Hani Batılıların Osmanlı'daki esaret hatıralarını, mesela Cervantes'in Cezayir'deki esareti gibi, ama bir Osmanlı'nın, hele ki onun gibi bir devlet görevlisinin Batı'daki esaretini anlattığı metinler çok daha nadir. Bu tersine perspektif işte Sergüzeştname'yi hem edebi hem de tarihi açıdan paha biçilmez kılıyor. Olaylara bambaşka bir pencereden bakmamızı sağlıyor.
Ve sonra 1571, her şey değişiyor. İnebahtı Deniz Savaşı. Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası olan bu büyük çarpışma, Hindî Mahmûd'un hayatını da tamamen altüst ediyor. Bu felaketi nasıl anlatıyor eserinde?
Hindi, İnebahtı Savaşı'ndaki eserinde savaşın hicri takvimle 19 Cemaziyelevvel 979, yani miladi 7 Ekim 1571 Pazar günü olduğunu belirtiyor ve Osmanlı donanmasının uğradığı o korkunç yenilgiyi çok canlı bir dille tasvir ediyor. Donanma komutanı Müezzinzade Ali Paşa'nın şehit düşüşünü aktarıyor. Onun için şöyle diyor mesela: Din yolunda fedai can etti, ruh için dua okuyaran. Yani din yolunda canını feda etti, ruhu için dua okuyun ey dostlar diyor. Sonra Pertev Paşa'nın canını zor kurtardığını anlatan serin kurtarmağa can attı Pertev, yalunuz başı ile kurtarıl can mısraları var. Yani Pertev canını kurtarmak için uğraştı ancak tek başına kurtulabildi gibi bir anlam çıkıyor. Uluç Ali Paşa'nın direnişinden de bahsediyor ve tabii en önemlisi kendi esir düşüşünü anlatıyor. Evet, kendisi gibi binlerce Osmanlı askeriyle birlikte Haçlı donanmasının eline geçiyor. Esir düşenler arasında sadece sıradan askerler de yok, şehit düşen Ali Paşa'nın henüz çok genç oğulları Ahmet ve Mahmut Beyler gibi önemli isimler de var aralarında. Kaynaklar 20 binden fazla Osmanlı askerinin öldüğünü, on binlercesinin esir düştüğünü söylüyor. Çok büyük bir kayıp. İşte bu an Hindî Mahmud için hayatının en karanlık dönüm noktası ve Sergüzeştname'nin de asıl başlangıç noktası oluyor. Bu kişisel trajedinin ortasından bize sesleniyor adeta.
Esir düştükten sonraki süreç nasıl işliyor peki? Bu binlerce esirin akıbeti ne oluyor? Hindî Mahmûd'un yolculuğu nereye doğru gidiyor?
Hindi'nin anlatımına göre esirler zafer kazanan Haçlı donanması tarafından önce İtalya'nın güneyindeki Messina şehrine götürülüyorlar. İşte burada ilginç bir detayla karşılaşıyoruz. Haçlı donanmasının başkomutanı Don Juan d'Autriche, ki kendisi Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarlken'in oğlu ve İspanya Kralı II. Filip'in üvey kardeşi, yani Avrupa siyasetinin en güçlü figürlerinden biri devreye giriyor.
Hindi, Don Juan'ın özellikle kendisi gibi rütbeli esirlere ve paşanın oğullarına şaşırtıcı derecede iyi davrandığını aktarıyor. Eserinde geçen ton u gömlek, virun çuka kaftan mısrağı bunu özetliyor aslında. Yani elbise, gömlek ve çuha kaftan verin emrini verdiğini, esirlere temiz giysiler, yiyecek hatta tıbbi bakım sağlandığını anlatıyor.
Bu gerçekten beklenmedik bir muamele, yani düşman komutanından. Bunun altında ne yatıyor olabilir sizce? Sadece kişisel bir merhamet miydi yoksa hani siyasi hesaplar mı vardı işin içinde?
Muhtemelen ikisinin de payı vardır ama siyasi nedenlerin daha ağır bastığını düşünebiliriz tabii. Özellikle paşanın oğulları gibi yüksek profilli esirler, ileride yapılacak esir takaslarında veya diplomatik pazarlıklarda çok önemli bir koz demekti. Onlara iyi davranmak hem bir güç gösterisi hem de geleceğe dönük bir yatırım olabilirdi. Ama ne olursa olsun Hindi'nin bunu özellikle vurgulaması o anki koşullarda bu muamelenin ne kadar dikkat çekici olduğunu gösteriyor. Sıra dışı bir durum yani.
Messina'daki bu ilk şok ve şaşırtıcı muameleden sonra esaret yolculukları devam ediyor tabii. Nereye götürdü bu sıra dışı serüven onları?
Messina'da yaklaşık 47 gün kadar kalıyorlar, sonra Napoli'ye geçiriliyorlar. Burada da bir süre tutulduktan sonra asıl hedefleri olan papalığın merkezi Roma'ya gönderiliyorlar. Hindi, bu yolculuk boyunca geçtiği yerleri, gördüğü şehirleri, insanları, karşılaştıkları zorlukları, yani soğuk, hastalık, belirsizlik gibi şeyleri ve tabii hiç sönmeyen o kurtuluş umudunu eserinde dile getiriyor. Bu yolculuk anlatısı bile başlı başına dönemin İtalya'sına dair ilginç gözlemler içeriyor aslında.
Ve nihayet Roma, işte burası gerçekten çok merak uyandırıcı. Yani 16. yüzyılda bir Osmanlı bürokratı dininin ve devletinin en büyük rakibi olarak görülen papalığın tam kalbinde esir. Neler görüyor, neler yaşıyor, neler anlatıyor bize?
Hindi'nin Roma tasvirleri gerçekten çok katmanlı ve büyüleyici. Esirler muhtemelen Castel Sant'Angelo'da yani Kutsal Melek Kalesi'nde tutuluyorlar. Bu kalenin de ayrı bir tarihi önemi var biliyorsunuz. Fatih'in oğlu Cem Sultan da bir dönem burada kalmıştı. Hindi kaledeki yaşamı oldukça detaylı anlatıyor. Mesela Ferraş adını verdiği Hristiyan hizmetçilerin odalarını temizlediğini, kilitli kapılar ardındaki günlük rutinlerini, gardiyanlarla ilişkilerini falan aktarıyor.
Hı hı. Günlük hayat yani.
Evet. Ama sadece hapis hayatını değil, penceresinden veya belki kısa süreliğine dışarı çıkarıldığında gördüğü Roma'yı da anlatıyor. Sokaklar, insanlar, dini törenler. Mesela onun esareti sırasında Papa 5. Pius ölüyor. Mayıs 1572'de yerine 13. Gregory seçilip taç giyiyor. O da yine Mayıs 1572.
Hindi bu olaylara tanıklık ediyor ve eserinde bunlara yer veriyor. Katolik ayinlerini, adetlerini bir Müslüman gözüyle yorumluyor tabii. Zaman zaman oldukça eleştirel bir dil kullandığını görüyoruz. Hristiyanlar için dalalet ehli, yani doğru yoldan sapmışlar veya ehli butlan, batıl ehli gibi ifadeler kullanıyor. Özellikle Hristiyanların mum yakma adetleri dikkatini çekmiş. Güneş ruşen iken mum yakar olan diyor. Yani güneş parlarken o anda mum yakarlar diyerek bu adeti yadırgadığını belirtiyor. Bu gözlemler iki farklı dini ve kültürel dünyanın karşılaşmasına dair çok canlı bir kesit sunuyor bize.
Bu eleştirel bakış açısı ilginç. Peki bu kadar farklı bir ortamda, yani esaret koşulları altında kendi inançlarını, kimliklerini nasıl koruyorlar? İbadet edebiliyorlar mı mesela o ortamda?
Evet, Hindiya bu konuya özellikle değiniyor ve bu esaret altındaki o manevi direnişi göstermesi açısından çok önemli bence. Hapishanede namaz kıldıklarını, oruç tuttuklarını anlatıyor. Hatta çok çarpıcı bir detay var. Hicri 12, Rebiül Evvel 980, yani miladi takvimle 23 Temmuz 1572 gecesi Mevlid kandilini kutladıklarını ve hep birlikte Mevlid okuduklarını anlatıyor. Şöyle diyor: Hazır ittük taamı hem bile nan. Zakiran cem olundu yarandan. Yani yiyecek ve ekmek hazırladık, zikredenler dostlar toplandı diyor. Bu en zor koşullarda bile dini kimliklerini ve kültürel geleneklerini yaşatma çabalarının çok dokunaklı bir örneği. Sürekli Allah'a dua ediyor, yakarıyor ve kurtuluş umudunu hep canlı tutmaya çalışıyor. İnanç onlar için en büyük sığınak olmuş orada.
Metinde dikkatimi çeken çok ilginç bir kavram var. Kızıl elma. Hindî Mahmud Roma için bu ifadeyi kullanıyor. Nedir bu kızıl elma ve Roma ile nasıl bir bağlantısı var onun zihninde? Bu önemli bir nokta sanırım.
Çok önemli bir nokta, evet. Kızıl Elma, Osmanlı fetih ideolojisinde çok güçlü bir sembol. Ulaşılması hedeflenen o nihai, büyük ve genellikle batıda yer alan efsanevi bir hedefi temsil ediyor. İstanbul'un fethinden sonra bu hedef bazen Viyana, bazen de Roma olarak düşünülmüş. İşte Hindî Mahmud'un esaret altında olduğu Roma şehrini Roma şehri denir Kızıl Elma, yani Roma şehrine Kızıl Elma denir diyerek tanımlaması bu yüzden çok ama çok önemli. Bu, Osmanlı zihnindeki o büyük hedefin, fethedilmesi arzulanan nihai noktanın Roma olduğunu birinci ağızdan teyit ediyor.
Vay canına.
Hatta daha da ilginci var, o sırada Roma'da inşası devam eden ve bugün dünyanın en ünlü kiliselerinden biri olan San Pietro Bazilikası'nı gözlemliyor. Eserinde, "Saray kurbunda vardır bir kilisa, henüz irgürmemiş itmama bünyan" diyor. Yani sarayın, muhtemelen Vatikan'ı kastediyor, yakınında bir kilise var, yapısı henüz tamamlanmamış.
Ve sonra inanılmaz bir inanıştan bahsediyor. Bu bazilika tamamlandığında Roma'nın Ali Osman yani Osmanlı Hanedanı tarafından fethedileceğine inanıldığını aktarıyor. Kaçan itmama ire Santo Petro, anı elbette alır Ali Osman mısraları bunu açıkça söylüyor. Ne zaman ki San Pietro tamamlanır, onu mutlaka Osmanlı Hanedanı alır.
Bu gerçekten akıl alır gibi değil. Yani esaretin tam ortasında, papalığın göbeğinde, düşmanın en büyük dini yapısının tamamlanmasının kendi devletinin zaferine işaret edeceğine dair bir inancı dile getirmesi. Bu, Osmanlı'nın kendine olan güvenini ve o fetih ülküsünün ne kadar köklü olduğunu gösteriyor sanırım. İnanılmaz.
Kesinlikle. Bu inanış dönemin Osmanlı psikolojisini, dünyaya bakışını ve o tükenmeyen fetih arzusunu anlamak açısından müthiş bir ipucu. Üstelik bunu bir esirin kaleminden okumak bu ideolojinin ne kadar derine işlediğini gösteriyor. Hatta Hindi bir gece rüyasında Papa'nın Müslüman olduğunu ve İslam ordusunun Roma'yı fethettiğini de anlatıyor. Bu rüyayı Hicri 280 Muharrem 980 yani miladi 10 Haziran 1572 Çarşamba gecesi gördüğünü belirtmiş ve bunu Allah'ın kendilerine yardım edeceğine dair bir müjde olarak yorumluyor. Esaret psikolojisi içinde umuda ne kadar sıkı tutunduklarını da görüyoruz tabii burada.
Hindî Mahmûd bu zorlu süreci tek başına yaşamıyor tabii ki. Özellikle Müezzinzade Ali Paşa'nın esir düşen oğullarından sıkça bahsediyor eserinde. Onlarla ilişkisi nasıldı? Nasıl bir bağ vardı aralarında?
Evet, Paşa'nın oğulları Ahmet ve Mahmut Beyler onun için adeta birer yoldaş olmuşlar. Belki de bir teselli kaynağı. Onların taze civan, yani gencecik yaşlarına, gül gibi hallerine çok üzülüyor. Özellikle küçük kardeş Mahmut Bey'in cömertliğinden, esir arkadaşlarına yaptığı yardımlardan, hani onlara şeker, meyve gibi hediyeler göndermesi gibi övgüyle bahsediyor. Aralarında güçlü bir duygusal bağ, bir kader ortaklığı oluştuğu çok açık. Onları koruyup kollamaya çalıştığı anlaşılıyor metinden.
Hı. Ancak bu esaret arkadaşlığına maalesef acı bir olay da gölge düşürüyor. Ağabey Ahmet Bey henüz Napoli'deyken hastalanıp vefat ediyor.
Çok üzücü, evet. Hindi onun gencecik ölümüne çok üzülüyor. Nazara uğradı o servi revan, yani o servi boylu gence nazar değdi diyor ve onun için Mersiye'yi marhum nevverallahu markadehu başlığıyla, yani rahmetlinin mersiyesi Allah kabrini nurlandırsın anlamında çok dokunaklı bir ağıt kaleme alıyor.
Bu bölüm eserin en hüzünlü, en içli kısımlarından biri gerçekten. Küçük kardeş Mahmut Bey'in ise daha sonra muhtemelen İstanbul'daki kız kardeşi Fatma Hanım'ın girişimleriyle ve Don Juan ile yapılan özel bir anlaşma sonucu serbest kaldığına dair Batı kaynaklarında bazı bilgiler var. Ama Hindi onlarla birlikte salıverilmiyor maalesef. Onun esareti devam ediyor.
Ahmet Bey'in genç yaşta esarette bölümü gerçekten çok hüzünlü olmalı oradaki herkes için. Peki tüm bu anlattıklarımızı öğrendiğimiz eserin kendisi, yani Sergüzeştnâme hakkında biraz daha konuşalım mı? Yeniden bulunuş hikayesi de ilginç demiştiniz sanırım.
Evet, eserin kendisinin de bir sergüzeşti, yani bir macerası var aslında. Asıl adı Hidiye, yani hediye. Hindî Mahmud bu eseri esaretten kurtuluşunu sağlayan Sultan 3. Murad'a bir teşekkür ve hediye olarak sunmak üzere yazmış. Başka bir eserinde bu sergüzeştnamenin aslında yaklaşık 8000 beyitlik, yani 16.000 mısralık oldukça hacimli bir eser olduğunu söylüyor. Fakat bizim elimize ulaşan ve Edirne Selimiye Yazma Eser Kütüphanesi'nde bulunan tek nüsha sadece 1115 beyitlik, yani orijinalinin muhtemelen sadece küçük bir kısmı. Üstelik bu nüshanın sayfaları karışmış ve bazı yerleri eksik. Yıllarca bu eser kayıp olarak biliniyordu. G.M. Meredith Owens gibi önemli batılı Türkologlar ve bizden Cemal Kafadar gibi tarihçiler eserden kayıp diye bahsetmişlerdi. Dolayısıyla onun Edirne'de Badi Ahmet Efendi koleksiyonunda üzerine noksan yazma, yani eksik nüsha notu düşülmüş halde yeniden bulunması gerçekten de yakın dönemin önemli filolojik keşiflerinden biri sayılıyor. Büyük bir olay yani. Basit kafiyeler göze çarpabiliyor. Ama bu durum onun tarihi ve otobiyografik değerini hiç azaltmıyor bence. Dediğimiz gibi manzum bir esaretname olması onu türünün ilk örneği yapıyor. Ayrıca 16. yüzyıl konuşma diline ait pek çok deyimi, tabiri içinde barındırması, mesela ocaktan ot kapmak, olmayacak işe kalkışmak anlamında, can bostanda bitmez, can tatlıdır anlamında, ne sansan başına san, yoldaşına, kendine ne dilersen başkasına da onu dile gibi onu dil bilimsel açıdan da çok değerli bir kaynak haline getiriyor. O dönemin Türkçesini, insanların dünyayı nasıl ifade ettiğini bize gösteriyor.
Peki, Hindî Mahmud'un bu uzun ve çileli esareti nasıl sona eriyor? Kurtuluşu nasıl gerçekleşiyor? Özgürlüğüne kavuşabiliyor mu sonunda?
Evet, kavuşuyor. Yaklaşık 4 yıl süren bu zorlu esaretin ardından Sultan 3. Murat döneminde Papa 13. Gregory ile yapılan bir esir mübadelesi anlaşması sonucu serbest kalıyor. Bu olay gerçekleştiğinde Hindî Mahmud 64 yaşındaymış. Diğer eseri Kısas-ı Enbiya'da bu kurtuluş anını büyük bir sevinç ve minnetle anlatıyor. Şöyle diyor: Bizi küffar elinden aldı o yar, verip küffar bedel lütfehli hünkâr. Yani o dost Sultan 3. Murad'ı kastediyor, bizi kafirlerin elinden aldı, karşılığında onlara Hristiyan kafir esirler vererek lütufta bulunan hünkâr diyerek padişaha şükranlarını sunuyor. Yıllar süren o bekleyişin ardından özgürlüğüne kavuşmak onun için yeniden doğuş gibi olmuş olmalı.
4 yıl. Dile kolay tabii. Peki tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak, Hindî Mahmûd ve onun yeniden keşfedilen bu eseri Sergüzeştnamesi bize bugün ne anlatıyor? Onun hikayesinin ve eserinin asıl önemi nedir sizin için?
Hindî Mahmûd'un sergüzeştnamesi bize öncelikle şunu hatırlatıyor bence. Tarih sadece büyük olaylar, zaferler, yenilgiler ya da rakamlardan ibaret değil. Bireysel deneyimler, kişisel tanıklıklar ve duygular tarihi anlamada ne kadar hayati, ne kadar kritik. Bir Osmanlı aydınının bir bürokratın gözünden İnebahtı gibi büyük bir travmayı, ardından gelen esareti, 16. yüzyıl İtalya'sını, Roma'yı ve papalığın merkezini görmek, bize genellikle ya batı merkezli ya da sadece askeri ve siyasi olaylara odaklanan alışılmış tarih anlatılarının dışına çıkma imkanı sunuyor. Onun gözlemleri, yorumları, korkuları, umutları, bütün bunlar o dönemin insanını ve dünyasını çok daha derinlemesine, daha insani bir yerden anlamamızı sağlıyor. Kayıp sanılan bir sesin, böylesine önemli bir tanıklığın yüzyıllar sonra bize ulaşması ise başlı başına bir mucize ve tarih yazımı için gerçekten paha biçilmez bir armağan.
Gerçekten de öyle. Hindî Mahmûd'un sesi sanki yüzyıllar öncesinden bize fısıldıyor ve tarihin o sessiz kalmış koridorlarında daha nice hikayenin, nice sergüzeştin keşfedilmeyi beklediğini hatırlatıyor. Onun Roma'daki gözlemleri, esaret altındayken bile canlı tuttuğu o kızıl elma hayalleri, kader arkadaşı paşazadelerle yaşadığı o acı tatlı anlar, inancına sarılışı, tüm bunlar tarihe sadece büyük komutanların, padişahların ya da papaların gözünden değil, bazen bir esirin, bir katibin penceresinden bakmanın ne kadar aydınlatıcı, ne kadar insani ve ne kadar öğretici olabileceğini gösteriyor bize. Kim bilir, belki de şu an bulunduğunuz şehrin eski bir kütüphanesinde, bir arşivin tozlu raflarında, Hindî Mahmûd gibi bize geçmişi bambaşka bir açıdan anlatacak, belki de bildiğimizi sandığımız pek çok şeyi tekrar düşünmemizi sağlayacak daha nice metin, nice hikaye yatıyor. İşte bu soruyu, bu merakı size düşünmeniz için bırakıyoruz.